Herkese merhabalar arkadaşlar.
Çiki çiki pow pow.
Bugün P K X D'de yeni gelen Ejder Peti ve T evini alacağım. Videoyu başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar buradaki petlerden ejderi almak istiyorum. Çünkü ejder daha güzel. Arkadaşlar buradaki evlerden T evini alacağım. Çünkü T evini çok istiyordum. Evet arkadaşlar, ejderhayı şimdi alacağım. Ve aldım. Arkadaşlar T evini aldım ama video çekmeyi unutmuşum. Hemen gidip gezelim arkadaşlar. Arkadaşlar zaten çoğunuz T evini biliyorsunuz. Bilmeyenler için hemen hızlı bir şekilde göstereceğim. Evet arkadaşlar, bu kadardı T evi. Bence çok güzel ve çok büyük. Siz de alın. Birkaç kutu da açmak istiyorum arkadaşlar. Bir tane bundan açacağım arkadaşlar. Vay, ama pek güzel değil. Bir de bundan açmak istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar eldiven çıksın diye ben bir sürü açmıştım bundan ama çıkmadı. Şu anda çıkmaz.
Ya, ya biliyordum işte.
Son olarak da bir tane kedi kutusu açalım. Çanta dışında her şeyi bende var arkadaşlar. Ama hiç çıkmıyor ya. Arkadaşlar pizzacıya geldim. Renkli kutuyu almak için pizza oyununu oynayacağım. Arkadaşlar şimdi de Crazy Run oynuyoruz. Renkli kutuyu almak için son iki kez oynamam gerek. Son turu da oynadım arkadaşlar ve renkli kutuyu alalım. İnşallah tişörtü çıkar ya. Çıkarsa kombin tamamlanmış olacak.
Ama çıkmadı.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok çok seviyorum ve hoşça kalın.